Diyarbakır'da 8 Haziran sabahı ev baskınlarıyla gazeteci basın emekçisi arkadaşlarımız gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi bilinmediği gibi gözaltı süreleri de uzatıldı. Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Serdar Altan, Jinnews Müdürü Safiye Alagaş, Jinnews Editörü Gülşen Koçuk, Mezopotamya Ajansı Editörü Aziz Oruç, Hebun Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Mehmet Ali Ertaş, Ömer Çelik, Suat Doğan, Ramazan Geciken, Esmer Tunç, Neşe Toprak, Zeynel Abidin Bulut, Mazlum Doğan Güler, Mehmet Şahin, Elif Üngür, İbrahim Koyuncu, Remziye Temel, Mehmet Yalçın, Abdurrahman Öncü, Lezgin Akdeniz, Kadir Bayram ve Feyzan Koçuk Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde tutulmaya devam ediliyor. Basın ve ifade özgürlüğüne vurulan kelepçe mecliste hazırlığı yapılan yeni sansür yasasıyla perçinlenmek istenirken basın emekçilerine yönelik soruşturma ve gözaltılar açıkça halkların haber alma hakkına ve basın özgürlüğüne yönelik saldırıdır.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Halkların haber alma hakkı için çalışan özgür basın geleneği açısından bu baskı ve yıldırma politikaları tanıdık olsa da bu politikalara alışmayacağız. Bu politikalara karşı bütün gazetecileri meslektaşlarına sahip çıkmaya ve dayanışmaya çağırıyoruz. Diyarbakır'da günlerdir gözaltında tutulan meslektaşlarımız için bir kez daha sesleniyoruz. Gazetecileri serbest bırakın, gazetecilik suç değildir.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Süreçte çıkarttığı yasalarla, sansürlerle haber alma hakkımız engelleniyor. Biz de Dersim'de bulunan bu meseleye duyarlılık gösteren gazeteciler olarak sistemin, AKP'nin yaptığı saldırılara karşı mücadele edeceğimizi, şu anda gözaltında olan arkadaşlarımıza dayanışmayı yükseltmeye devam edeceğimizi bir kez daha bildirmek isteriz. Baskılar, gözaltılar, sansürler, engellemeler, hiçbir saldırı bizi engelleyemez. Bizler haber alma, haber yapma hakkımızı sonuna kadar savunacağız ve daha güçlü ses çıkartmaya devam edeceğiz. Katıldığınız için sizlere teşekkür ederiz.
Özgür basın susturulamaz.